Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tabii ki katilin kimi oynuyoruz. Bugün bugünkü konumuz uçak geçti, ona bak. Bugün bugünkü konumuz bıçak ve silah alacağız. Çok değişik bir silahlar alacağız. Benim çok param var, bakın. Bakın. Hepsini Robux'la aldım. Buradan hemen bir görünüş alalım. Hani bir videoda böyle bir şey olmuştuk. Bunu alacağım. Bakın. Bunu aldım valla. Aldık. Ne çıktık acaba? Oyun başladı da. İstiyor. Bir şey olduk sanırım. Biz ne oldu? Aa. Bir şey olmamışız. Şimdi hemen şuradan girelim. Takalım bunu. Hayır hayır. Ya. Evet, silah alacağız şimdi. Bıçak alacağız. Şunu açacağız. Şunu alalım. Neyse, şunu alalım. Hayır ya. Hayır, tabii de buna Robux veremem. Şimdi um, bakalım. Hı, şunu alacağım. Hmm. Öldük sanırım. Ölmüşüz, evet. Çıkalım. Şimdi bir de silah deneyeceğiz. Hadi bakalım. Buna da silah geliyor sanırım. Haydi ama benim silah... Oo, evet. En sevdiğim geldi. Şimdi hemen gireceğiz. Aa, benim aynım. Şu, aa, bunları giyelim mi? Bunlar güzel. Sonra bakalım burada nelerimiz var. Bakın burada da bunlarımız var. Şimdi kesin biz katil olacağız. Evet, güzel pembe değil mi? Yakıştı bana. Ha arkadaşlar, ben kendimi değiştirebiliyorum. Ha, şu an kendimi değiştirdim. Ne olayım arkadaşlar? Ne olayım ben? Bakın benim karakterim bu. Arkadaşlar ben de değiştirmeyeyim değil mi? Böyle daha güzelim ben. Evet. Çok güzel oldular. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyunun başlamasına daha çok var. Ha.
Oo, şerif oldum arkadaşlar. Nasıl çekeceğim? Durun arkadaşlar, ben hemen katili vuracağım. Hayır arkadaşlar, öldüm ben. Öldüm. Öldüm. Öldüm ben arkadaşlar. Neyse boş verin. Yeni şu gelmiş arkadaşlar. Durun göstereceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın ne aldım. Ne aldım? Şimdi takacağız onu. Şey, girelim. Şey neydi? Şimdi şunu aldım. Bu. Tamam, taktık. Bir de pet, bir tek bu var. Arkadaşlar pet nasıl değiştiriliyor isim? Bakın bende kaç tane şey var. Bunu ne? Bunları nasıl takıyorsunuz arkadaşlar? Şuradan müzik mi veriyorlar? Taktık sanırım. Bakalım. Aa evet. Takıl. Ha, vurmuş. Elam. Elam bu. Aa. Arkadaşlar katil olacaksın dediler bana. Durun. Durun durun. Bakın. Şerif bendim. Benim silahım değil bu. Evet arkadaşlar, oyun başlayacak birazdan. Neden başlayacak acaba? Şunu kapatalım. Aha başladı. Of yine. Evet. Şimdi arkadaşlar size burada gizli yer göstereceğim. Durun. Ben oraya hemen gideceğim. Evet arkadaşlar, katil şu an tıkır tıkır herkesi kesiyor. Ben de burada oturdum bekliyorum. Şerif'in ölmesini bekliyorum. Aa, Şerif ölmüş arkadaşlar. Arkadaşlar sizle buz bıçak alalım mı? Çok güzel alır. Evet. Hadi bakalım. Buz bıçak alacağız. Buz bıçağı bıçaklardan almışlardı. Hmm. Aha, buz su olabilir. Öldük zaten. Lan param boşa gitti. Aa. Aa ne güzel geldi bu. Ama bunu takmayacağım. İkili şey takacağım. Arkadaşlar.
Çıkacağız bundan. Hmm, neler alsak? Ah, ah burada. Bunu alacağım. Oo, buz bıçak aldım. Hemen hemen takmam lazım onu. Hemen takmam lazım. E, ne yapayım, ne yapayım? Hayır, hayır, hayır bu. Hmm. Aa, nerede? Durun arkadaşlar, ben onu bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar katil oldum. O buz bıçak sonra gelecekmiş. Arkadaşlar hemen ben şunları öldürüp geliyorum, tamam mı? Hemen. Arkadaşlar kazandım. Arkadaşlar kazandım. Ama hayır ya, benim bıçağım böyle değildi. Neyse boş verin. Kazandım bakın. Ben her zaman kazanır çünkü ben katilliklerde çok zekiyimdir. Bra. Ama benim normal halim böyle yap. Aa, ben de o elektriği alacağım. Bu bıçak yarın gelecek. Ben de öyle şey. Aa, bu ne ya? Hmm, şu. Hemen. Ne oldu? Ha, tamamdır arkadaşlar. Durun durun. Evet arkadaşlar. Bu son tur, tamam mı? Ayrıca videoma kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın bu kız öldü. Katilmiş o. Çok güzel değil mi? Katil olmak. Ama şerif daha güzel.